Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Önce bir yasal uyarımızı yapalım. Ve dünkü canlı yayında açıkladığımız gibi yarın bugün için e, güzel hisseler vardı. Onlarla ilgili sizlerle paylaşacağım bu hisseleri. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir sevgili dostlar. Biz burada kendi şahsi fikrimizi sizlerle paylaşıyoruz. Siz de kendiniz bir hisse senedi alırken, bir yatırım yaparken araştırıp araştırma yapmadan almayın sevgili dostlar. Evet. Hemen hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geçelim. İlk önce e, tam alım yeri olarak e, ilk önce Tat Gıda. Tat Gıda'yı sizlerle paylaşacağım. Tat Gıda'yla ilgili güzel bir hareketler var. Ee, bakın şu anda Tat Gıda'nın dünkü şöyle bir fibosunu da çizdik. Şöyle bir daha alalım. Şöyle baktığımız zaman Tat Gıda'nın çok güzel bir yükseliş trendi var. Şuradaki dokuz yetmiş yedi olan fibosu pazartesi günü dokuz yetmiş yedi fiboyu kırarsa yukarıdaki on bir yirmi üç, yani bizim artık şuradaki e, yükseliş trendine girdi diyeceğiz. Yani dokuz yetmiş yediyi kırdıktan sonra yükseliş trendine girdi diyeceğiz. Zaten iki yüz günlüğü dokuz otuzu kırdı. E, hafta e, Cuma günü dokuz otuzu kırdı ve yükseliş trendine girdi. Altta da sekiz yetmiş beşte bir stop olabilir. Yani sekiz yetmiş beşte bir desteği var. Güçlü bir desteği. Bakın fibosu var burada sekiz yetmiş beş. Buralarda gidip gelebilir. Ama e, bizim için önemli olan şu andaki fibosu olan dokuz yetmiş yediyi pazartesi günü kırdıktan sonra, orada kalıcı olduktan sonra artık hedefi on bir yirmi üç ve ileride on üçlere kadar gelme olanağı var. Bu şirketi ben çok beğeniyorum. Şu anda Avrupa'ya da ihracat yapan büyük bir firmamız Tat Gıda e, ve güzel hareketler olacak bu hissede ve güzel marjlar bırakacak arkadaşlar. Benim e, tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama şuralar şu anlık konumlar alım bölgeleri için çok uygun yerde. Yani dokuz yetmiş yediden sonra hızlı bir şekilde, sert bir şekilde yukarı çıkışlar olacaktır Tat Gıda'da. Ben onu öngörüyorum. Yani şu anda Ekim'deyiz. Ekim'in sonu gibi, Kasım'ın ortaları gibi güzel yerlerde, çiftli hanelerde Tat Gıda'yı görebiliriz. Onun için sizlerle paylaşmak istedim. Şu an yükseliş trendinde olan hisseler arasında. İkinci hissem arkadaşlar Akçansa. Akçansa da artık e, çimento şirketlerin artık biraz daha buralarda e, e, biraz daha böyle şeylere doğru artık e, kışın yaklaşmasıyla güzel seviyelere gelecektir. Ve şu anda e, tam yükseliş seviyesinde değil aslında ama baktığınız zaman son yükselişinden sonra burada on beş yirmi beşte kapattı ama bizim tabii ki on beş yetmiş iki üstü kapanışlar olumlu olacaktır Akçansa ile ilgili. on beş yetmiş iki üstüne geldiği takdirde Akçansa'da da alım yerlerine gelecektir. Ama şu anda ben Akçansa'yı e, buralardan alınır mı? E, tabii ki buralardan alınır. İkinci hissem olarak da Akçansa'yı veriyorum. Ve destekler olarak şuradaki desteğe bakın, yirmi günlük desteği var burada. on dört kırk üç. Yani on dört kırk üçe kadar burada sıkıntı yok arkadaşlar. on dört kırk üç sonrası tabii ki e, stop loss olabiliriz ama dediğim gibi pazartesi günü şu e, on beş yetmiş sekiz çok önemli. Yani on beş seksen üstü kapanışlar çok önemli. on beş seksenlerin üstüne atarsa yukarıda artık e, bizim güzel seviyeler e, dediğim gibi artık e, Akçansa'yı bekliyor. Bunun da şöyle bir fibosunu çizelim. Şuradan bir fibo çizelim, ona da desteklerine bakalım. Şöyle bir desteklerine baktığımız zaman onun da fibosu şu anda on altı sıfır yedi görünüyor. Bakın on altı sıfır yedi. Dediğimiz gibi yani burada on yedi seksen kapanış, pardon on beş seksen kapanışlar önemli. Yani iki yüz günlük ortalamanın üstüne çıkması lazım. Zaten iki yüz günlük ortalamanın üstüne çıktıktan sonra on altı sıfır yedi çok önemli. Ve ondan sonra on yedi otuz beş bizim için Fibo desteği on yedi otuz beş on sekiz altmış dört. Yani buralara doğru gelme ihtimali var. Buralar güzel alım yerleri Akçansa için on beş yirmi beşler. Dediğim gibi destekte on dört ellide de güzel bir desteği var. E, Fibo desteği on dört elli e, ama e, normal destek olarak e, burada elli günlük ortalama desteği de on dört altmış yedi. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Akçansa'da alım için güzel yerde. Üçüncü hissemiz Aselsan. Aselsan'ı da artık Aselsan'da artık çıkış trendine girdi diyebiliriz. iki yüz günlük ortalamayı ilk defa kırdı. Bakın şuradaki iki yüz günlük ortalaması on beş altmış beşi kırdı. Ve yukarıda şuraya bir iğne attı. on beş seksen beşe sonra bir daha geri geldi. Artık Aselsan'da buralar alım yerleri. Buralar artık Aselsan için güzel alım yerleri. Ve Aselsan'ın şöyle bir kısa bir fibosunu çizersek destek ve direnç bölgelerini hemen e, görelim. Pardon. Şimdi şuradan Aselsan'ın şuradan destek direnç bölgelerini çizelim. Şimdi Aselsan'ı da bir saniye arkadaşlar. Şimdi şuradan alalım. Şuradan alalım. iki bin yirmiden itibaren Destek bölgelerini alalım Aselsan. Artık ilk defa, yani hatta şuradan alalım. İlk defa bir yükseliş trendine girdi Aselsan ve buradan sonra artık nerelere gidebilir ona bir e, güzel bir bakalım. Evet. Şimdi Aselsan buralar için artık olumlu. Fibosunu kırdı. on beş kırk dört olan uzun zamandır on beş kırk dördü kırdı ve iki yüz günlük ortalamanın üstüne çıktı. Buralarda kalıcı olması lazım. iki yüz günlük ortalaması şu anda kaç? on beş yetmiş. on beş yetmiş yedide kapattı. Olumlu. Bizim artık Aselsan'ın buralarda dolanması lazım. Buralar seviyeler güzel. on yedi otuz sekiz Fibosu'nun üstüne atarsa e, yukarıda on dokuz seksen beşlere doğru gitme olanağı görünüyor. Ve kısa vadeli güzel kazançlar getirebilir Aselsan. Dediğim gibi altta destek olarak da on dört sıfır sekiz, yani Fibo desteği on dört sıfır sekiz güçlü bir desteği var. E, pardon on dört sıfır sekiz değil, on beş kırk dört güçlü bir desteği var. Fibosu var. O Fibo'yu yani on beş kırk dördün altına gelirse şurada yirmi günlük ortalaması on beş sıfır dörtte e, bir destek olarak görünüyor. Ama buralarda kaldığı sürece şu kısımda, yani Fibosu on yedi otuz sekize doğru gitme olanağı var Aselsan'da. Güzel yerlere gelme olanağı var. Ve Aselsan şu anda alım yerleri için çok uygun yerler. Evet, dördüncü hissemde arkadaşlar Alkım Kimya. Alkım Kimya'da artık e, yükseliş trendi başladı ve e, Alkım'ın da çok güzel seviyelere geleceğini düşündüğüm bir e, hisse senedi. E, şimdi ona da bir inceleyelim. Hemen hızlı bir şekilde kimseyi e, arkadaşlar şu an sıkmadan hemen onun da şöyle bir fibosunu çizeceğim. Destek direnç bölgelerine bakalım. Hemen şöyle en düşük bölgeden çizmeye çalışalım. Evet, şuradan çizelim. Şöyle fibosunu uzun, yani uzun bir fibo çizeceğiz. Bakın burada desteği olan on altı yetmiş sekiz fibosu var. Eğer on altı yetmiş sekizi geçerse hızlı bir şekilde yukarıda on yedi doksan dörtü gösteriyor fibosu. Altta destek olarak on beş altmış ikiyi örnek alalım. Şu anda on beş altmış iki desteği var. Güçlü bir desteği burada. iki yüz günlük artık iki yüz günlüğün ve E M A'larda da iki yüz günlük, yüz günlüğün ve elli günlüğün üstüne çıkmış durumda. Buralar destek. Şurada yirmi günlük bir desteği var. on beş seksen bir desteği var. Ve Fibo olarak on beş altmış iki. Ee, dediğimiz gibi yukarıda on altı yetmiş sekiz üstüne atarsa artık hedefi on yedi doksan dört Fibosu, diğer Fibosu on dokuz altmış. Yani e, ve buraları geçtikten sonra, buralarda kapanışlar yaptıktan sonra bakın şuradaki on altı yetmiş sekiz Fibo'yu geçerse yukarıda çok güzel seviyeler bizi bekliyor arkadaşlar. Yani şuradaki e, on yedi doksan dört Fibo'yu geçti mi? Bakın şuradaki pardon on altı yetmiş sekizi geçtikten sonra hedefi on yedi doksan dört olacaktır. Yani buralarda on yedi doksan dörtten sonra artık yükseliş trendi başlayacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi e, yıl sonuna kadar bu da Alkım e, Kimya'da çok güzel yerlere gelecektir. Yani bugün size dört tane hisse verdim arkadaşlar. Bu dört hisseyi yükseliş trendine girdi bu hisseler. Artık Tat Gıda, Akçansa, Aselsan, Alkım Kimya. Bu hisseleri kaçırmayın arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Akşam canlı yayın var saat dokuzda. Herkesi, bütün arkadaşlarımı bekliyorum. Bugün bir tane daha video çekeceğim inşallah. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Güzel hafta sonları olsun arkadaşlar.